Bak yalvarıyorum, ne olur kurtar beni şu Levent'ten.
Üf, saçmalama Selin. Çocuğun sana ne zararı var? Hem ne güzel korumayla dolanıyorsun işte, fena mı?
Zehracığım dalga geçme ya, durum çok ciddi. Ya birine selam versem dövecek diye çok korkuyorum. Hele Allah muhafaza elini sıksam çeker silahı vurur o derece.
Kuzum ne güzel işte. Keşke beni de böyle seven biri olsa.
Canım senin kara Faruk'un var ya.
Kara Faruk'un var da canım. Kara Faruk'u gördün mü var acaba? Ha? İşin yoksa ne zaman gelecek diye bekle dur.
Niye? Kaçırıldığında hemen imdadına koştu.
Bugün trafikte imdadıma koşmadı ama canım. Dedemi ilk kez doktor kontrolüne götüremedim.
Yani Zehracığım sen de adamı Süpermen falan zannettin. Ya uçuracak değil ya seni. Allah Allah.
Ay Selin, o kadar merak ediyorum ki o maskenin altında kim var?
Vallahi Zehracığım ben hiç merak etmiyorum gerçekten.
Hadi, çok beklettik, yemeğe gidelim.
Teşekkür kızım. Ferruh, Beyoğlu'ndaki kiracıdan haber var mı? Tahsilat yapabildin mi?
Yok babacığım, ya tahsilat falan yapamadık. Elim sıkışık dedi, bana biraz zaman tanıyın dedi ama işleri kesat yani. Bence pek ödeyebilecek gibi değil. Hacize gitmemiz gerekebilir.
Adam evli mi?
Evli babacığım.
Çoluk çocuk?
4 çocuğu varmış.
Ay bunlar böyledir işte. Onca çocuğu yaparlar. Sonra da borç harç içinde yaşa yaşayabilirsen. Hay bakabileceği kadar çocuk yapar insan, öyle değil mi canım?
Ferruh, adam durumunu düzeltene kadar ondan kira alma.
Tamam babacığım. Aa bu arada doktor ne dedi yani, sağlığınız nasılmış?
Ne diyecek? Hep aynı şeyler. Her gidişimde ömür biçiyor bana. O da benim canımı sıkmaya başladı. Zamanı gelince gideceğiz.
Allah korusun.
İnşallah.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
O kadar kolay değil dedeciğim. Bundan sonra kırmızı etle vedalaşsan iyi edersin.
Ay ay dedeciğini nasıl da düşünürmüş.
Bak şunun yaptığına.
Dedeciğim. Kıyamam, öyle kaldı. Melis haklı dedeciğim. Dikkat etmelisin kendine lütfen.
Şehnaz, kapı çalıyor herhalde, Ziya Hoca olacak.
Hoş geldiniz hocam, buyurun.
İyi akşamlar.
Aa, hoca hoş geldin.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Hoş geldin.
İyi akşamlar. Hocam biraz daha gecikseydin yemeğe geç kalmış olacaktın. Şehnaz, hocaya bir servis açalım.
Yok yok yok, gerek yok Şehnaz Hanım. Efendim ben sizinle özel bir konu hakkında görüşmek için geldim aslında.
Özel? Hı. Tamam, bunlar da zaten önümden yemeğimi aldılar. Efendim afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ziya Hoca, baş başa konuşalım dediğine göre önemli bir şey olmalı.
Vallahi Ekrem Bey nasıl söyleyeceğimi inanın ben de bilmiyorum.
Bir sorun mu var?
Evet efendim, bir sorun var.
Ziya Hoca, yoksa Zehra'la aranızda bir şey mi geçti?
Selin, her şeyi anlatacak mı dersin?
Zehracığım konuştuk, hallettik dedin ya. Niye anlatsın canım?
Ay ne bileyim ben. Ne yaparım anlatırsam? Öleceğim stresten.
Canım tamam dur, panik yapma.
Ne oldu Zehra? İyi misin? Yüzün bembeyaz oldu.
Benim mi?
Semihciğim bir şey dokundu herhalde. Zehracığım gel canım yüzünü yıkayalım hadi.
Ziya Hoca, Zehra'la aranızda bir şey mi geçti diye soruyorum.
Yok efendim, yok öyle bir mesele değil. Yani ben sizden bir ricada bulunmak için gelmiştim.
Buyur.
Efendim, mahallede bir adamcağız var. Biraz maddi açıdan sıkıntılar yaşıyor. Borç harç derken eve de haciz gelince karısı kızını alıp evden gitmiş. Adamcağız da oğluyla birlikte öyle ortalıkta kalmış. Efendim, yani bu devirde zorluk çekmek ne demektir? Herhalde benden daha iyi bilen kimse yoktur. Adamcağızın yanlış bir şeyler yapmasından korkuyorum açıkçası. Yani hırsızlık falan yapıp kendine zarar vermesinden. Diyorum ki bir iş bulsak, öyle ne bileyim namusuyla parasını kazansa, o ailede dağılmasa gerçekten büyük sevap işlemiş oluruz.
Ziya Hoca, o zaman o arkadaşı bana yolla, konuşalım. Gereği neyse yapalım. Bir işe yerleştirelim ha?
Gerçekten çok teşekkür ederim Ekrem Bey size. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum, sağ olun.
Sen bana teşekkür etmeyi bırak da biliyorsun bir ayağım çukurda. Ben hala nikah tarihinizi bekliyorum.
Allah efendim ben de çok istiyorum da kısmet olmadı.
Ben Zehra adı konuştum, sana söylemedi mi? Şu işi Yıldırım nikahıyla halledin dedim.
Söyledi efendim, söyledi de...
O zaman bu hafta içerisinde nikah tarihini kesin olarak alın. Benim karşıma da başka bahanelerle gelmeyin Ziya Hoca.
Peki efendim.
Of Selin. Ay, ay senin başım dönüyor.
Zehracığım bir şey olduğu yok, sakin ol. Panik atak geçiriyorsun. İyi şeyler düşün, sakin. Rahatlamaya çalış tamam mı?
Selin, dedem öğrenirse var ya kalbine iner.
Tamam canım, öğrenmeyecek hiçbir şey.
Ay Selin bana bir şeyler oluyor.
Zehra, Zehra canım benim kendine gel.
Neler oluyor?
Zehracığım.
Zehra Hanım, iyi misiniz?
Hani oyun bozanlık yapmayacaktınız?
Hayırdır Selin Hanım? Ne oyun bozanlığı?
Ekrem dedeye her şeyi anlattınız değil mi?
Yo.
Ne konuştunuz peki?
Evet, ne konuştunuz?
Yani kusura bakmayın hanımlar, söyleyemem. Özel bir mesele. De yani Ekrem Bey'le konuşurken meseleyi nikah mevzusuna getirdi. Ağzımdan laf alamayınca da yani Zehra Hanım sanırım sizinle konuşmuş şu Yıldırım nikah meselesi. Önümüzdeki hafta bu işi halledin deyip kestirip attı meseleyi.
Mahvolduk Selin, mahvolduk.
Zehracığım tamam. Tamam canım, bir şey yok tamam.
Yok merak etmeyin ya. Bir şey yok. Yani bir şey ayarlarız Zehra Hanım.
Ya her şeyi öğrenirse?
Yok. Lütfen sakin olun.